Ee, Okan Buruk üç yıldır Galatasaray'ın başındayken e, geldiğinden beri söylediğim tek bir şey var. Okan Buruk'un en büyük başarısı Fenerbahçe'nin yönetimidir. Bu bir. İki. üç senedir şampiyon oluyorsun. Dördüncü şampiyonluğuna gidiyorsun. Fatih Terim'in şampiyonluğunu egale edeceksin. Rekora gidiyorsun. Rekora giderken üç senedir şampiyon olmuşsun. Bu camiada daha sen ne kadar güçlenebilirsin ya? Şu oynattığı futbol. Oyuncu, oyuncu değişikliklerine falan söylemeyeceğim. Transfer sezonu açık mı? Açık. Bana bu Galatasaray'ın yedeklerini birisi çıksın anlatsın ya. Ha? Bana bu Galatasaray'ın yedeklerini birisi çıksın anlatsın. Yönetime baskı kuramayan, yarın kötü giderim kovulurum diye ağzını açamayan Okan Buruk üç kere anlatsın bunu bana. Senin elinde bir tane oyuncu değişikliği yapabilecek bir tane oyuncun yok. Ya sen ne kadar, abi ne kadar korkuyorsunuz ya işinizden. Yönetime diyeceksin ki üç yıldır ben seni şampiyon yapıyorum lan. Bana oyuncu alacaksın. Demeyelim zaten.
İki yıldır bu arada abi.
O belli.